Merhabalar canlar, videoma hoş geldiniz. Hepiniz videoma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Bakalım sizleri kahve falınızda neler bekliyor? Beni her kim dinliyor ve izliyor ise bu fal onun olsun diyelim. Şu ana kadar beni destekleyen hepiniz iyi ki varsınız. Sevgiler, selamlar YouTube aileme. Evet, niyetler, dilekler, istek ve arzular şöyle bir gelsin. Haliniz neyse o çıksın falınızda, şöyle bir bakalım. Evet, sanki böyle girdabın içerisinden çıkacaksınız. Düştüğünüzü görme enerjisinde olmak için her kim can atıyor ise bakın bir kenarda durup kendi kendine üzülme potansiyelinde olacak diyebilirim. Sizler en dipten en zirveye çıkma enerjisinde olacaksınız. Bakın fincanın dibinde oturup böyle karalar bağlayan, dert ve sıkıntı ile gark olan birine bir yardım, bir destek yapmış olabilir misiniz? Yaptığınız bir desteğin, yaptığınız bir faydanın sanki karşılığını kat be kat alacağınız burada görülmekte. Boşa gitmeyecek. Verdiğiniz emekler, çabalar, uğraşlarınız şu an sanki bir işi bitirip bitirmeme konusunda, bir iş yerini kapatıp kapatmama konusunda birazcık kararsızlıklarınız var. İnzivaya çekileceksiniz. Birkaç gün, birkaç hafta sanki böyle bir inzivaya çekileceksiniz. Ama sanki böyle geri dönüşünüz efsane olacak diyebilirim. Seni hayal kırıklığına uğratan kim ise, seni üzen, kıran, hayal kırıklığına uğratan her kim ise sanki bu kişi ile alakalı da hani derler ya, yarına kaldı ama yanına kalmadı diye bir ilahi adalet devrede olacak. Bu aşk hayatınız ile alakalı bir durum olabilir, ex ile alakalı bir durum olabilir. Ayrıca eski işleriniz ile sizler hiçbir sıkıntı olmadığını düşünüyorsunuz, hiçbir sorun ve problem olmadığını düşünüyorsunuz. Çünkü hiçbir zarar vermemiş gibisiniz. Ama sanki böyle ya oradaki bir arkadaşınız, bir dostunuz ya da bilemiyorum nasıl bir çıkma enerjisinde olduysanız oradaki bir bayan ya da bir kişi size fena takmış durumda diyebilirim. Sizi düşürmek için mesela iş kapılarınızı kapatmış olabilir. Başvurduğunuz yerlere örnek veriyorum bir şekilde irtibata geçip maddi anlamda engellemiş olabilir. Onun vicdan muhakemesini yaşayan da böyle burada birisi görülmekte. İsminde burada sanki Ü harfi, hani Ürdün mü her neyse Ü'sü diyelim. Ü harfi olan bir bayandan bir sıkıntı mı aldınız?
Sanki bu kişi de bir uyanışa geçecek. Alma eli olan ama verme eli olmayan birisi de burada görülmekte. Bu kişiden de hani elimi verip kolumu kaptırmaktansa elim onda kalsın, yeter ki bir daha bana ulaşmasın diyor gibi gördüm sizleri. Hem cinsiniz ama bayana bayan, erile eril. Bir hem cinsiniz sizden aldığı bir takım maddi olanakları sanki böyle ya mahvolup hani değeri düştükten sonra ödeyecek ya da geri ödemesi zor olduğu için hiç ödememe enerjisinde de olabilir. Bir takım konularda hayatınıza yenilikleri getireceksiniz diyebilirim. Ruhsal anlamda bayağı bir böyle öyle böyle değil, büyük bir şifalanmanız olacak. Sizin enerjinizi düşürmek için etrafınızda dolanan, aynı oturduğunuz muhitte dolaşan birileri olabilir. Bulunduğunuz şehirde, bulunduğunuz muhitte ya da bulunduğunuz semtte sanki etrafınızda hasetlikten orta yerinden çatlayan birileri görülmekte. Aynı işi yapıyor olabilirsiniz. Aynı mesleği icra ediyor olabilirsiniz. Devam ettiriyor olabilirsiniz. Sanki böyle siz hiç kimsenin mesleğinde, işinde, kariyerinde, parasında, kazancında gözünüz yok ama sizin kafanızı çevirip, evirip, işte ruhsal enerjinizi düşürüp, işinize gücünüze adapte olamayıp bir düşüş yaşamanız için uğraşan böyle karabasanlar var. Bu karabasanlardan kurtulma enerjisinde olacak olarak gördüm sizleri. Kendilerine dönme enerjisinde olacak sizin için beslediği negatif durumlarda diyebiliriz. Yakın çevreniz ile alakalı bir takım konuları aydınlığa kavuşturacaksınız. Her şey süt liman yolunda ilerleyecek gibi görülmekte. Olduğu gibi görülmeyen, olduğu gibi davranmayan ya da göründüğü gibi olmayan bir kişiyle dostluk mu kurdunuz, sevgili mi oldunuz, aşk mı yaşadınız? Bu konuyla alakalı bir pişmanlığınız olabilir. 6 yıllık ya da 7 yıllık bir birlikteliği artık böyle sona gelmiş gibisiniz. Belki yıllarınızın heba olduğuna dair düşünceleriniz olabilir ama sizin değerinizi bilmeyen, kaderinizi bilmeyen, bırakın hani bir insan birini seviyorsa ona emek verir, değer verir, çaba gösterir değil mi? Bu kişiden siz emek görmemişsiniz, maddiyat görmemişsiniz, para hiç zaten görmemişsiniz. Size maddi ve manevi anlamda destek olmadığı gibi o kişiden bir de çok büyük darbeler yemiş gibisiniz. Bu yüzden de zaten böyle ne bileyim bu tarz bir insan olamaz. Böyle bir kişiyle benim arkadaş bile olmam yani ona bir ödül, bana da bir ceza diyor gibisiniz. Arkadaşlığınızı, dostluğunuzu komple çekeceğiniz burada birisi görülmekte. Neden maddi ve manevi engel oluyor? Niçin maddi ve manevi köstek oluyor diyor gibisiniz. Sade maddi ve manevi köstek olmuyor bu kişi size. O kişi her kimse hem maddi köstek oluyor, hem manevi köstek oluyor, hem de sizin Etraf ile sorunlar yaşamanız için, problemler yaşamanız için elinden geleni ardına koymayan bir yapısı görünüyor bu kişinin. İnsan suretinde bir şeytan da diyebilirim. Bu şeytandan uzak duracaksınız. Yaratan da sizi bu şeytandan uzak tutacak. Allahu Teala bu şeytandan sizi ilelebet muhafaza edecek, müdafaa edecek ve hakkınızı o kişiden çıkaracak. Nasıl bir hakkınız var? Her türlü engel olmuş. Maddiyatınıza, böyle size gelecek fırsatlara, böyle iş ile alakalı, kariyer odaklı ya toplum gözünde, toplum nazarında her yönden size her kim böyle şeytanlık yaptıysa Allah tarafından en ağır ceza ile böyle ödüllendirilecek de diyebiliriz o kişi. Kendi, bakın size ne yaşattıysa aynısını kendi neslinden görme potansiyelinde olacak. Siz görürsünüz ya da görmezsiniz, o kadarını bilemem. Çünkü manevi anlamda da size zarar vermiş, maddi anlamda da zarar vermiş, toplum nazarında da size büyük bir zarar vermiş. Bunların hepsi onun neslinden görecek. O zaman anlasa, anlamaza gelse artık o Allah'la onun arasında bir durum. Ama yanına kar kalmayacak diyebilirim. Oyun bitti, perde kapandı derler ya. Size oynanan bir takım oyunların farkına vardığınız için de hazımsızlık yaşayan birileri var. Bunlara karşı da ayık olacaksınız. Size kurulan tuzaklardan mümkün mertebe kendinizi sakınacaksınız. Sizin canı gönülden istediğiniz bir konu ile alakalı ne kadar olmaması için uğraşan çevre olsa da bu konuda ilahi bir ışık, ilahi bir yardım, ilahi bir destek sizlere gelecek mi? Gelecek. Çepeçevre saran birilerine karşı dikkatli olacaksınız. Böyle dört tarafınız derler ya, denizde üç tarafın şerruyla dolu gibi, bu kişilere karşı da uyanık olacaksınız. Her yüzünüze güleni dost sanmayacaksınız. Kan bağınız olmayan, hani yabancı ama böyle ne alaka, bunların ne kudurukluğu var diyor olabilirsiniz. Düşmanları kudurtuyor gibisiniz. Başarınızla düşmanları kudurtuyor gibisiniz. İşin garip tarafı siz kimseye düşman değilsiniz. Bunlar niye size düşman? Hasetlikten mi, fesatlıktan mı, kudurukluktan mı? Kan bağınız olmayan birileri size gerçekten bir düşmanlık yapıyor. Ama sizin umurunuzda bile değil. Zaten kale de almıyorsunuz. Allah yaratan ilgilensin. Dünyaya gönderdiği kullarıyla yaratan ilgilensin diyor gibi gördüm sizleri. Bir takım gerçekler ile yüz yüze geleceksiniz. İyi anlama olacak. Kaderinizde iyi anlama, güzel anlama değişimler meydana gelecek diyebilirim. Güzellikleri gerçekten kucaklama enerjisinde olacaksınız. Böyle birazcık borçlardan dolayı daralmış olabilirsiniz. Bu belki birine nasıl diyeyim ya? Bakın ilahinin lütufları arka arkaya olacak. Size gelecek olan yardımlar, destekler ya da alacaklarınız, toparlanacak olan size borcu olan birileri de olabilir ama zamansız yaptığınız bir yardımdan dolayı şu an büyük bir sıkışıklık yaşıyor gibisiniz.
Gelecek olana güvendiğiniz için elinizden çıkardığınız bir takım paralar olabilir. Ama şu anda sizin bir takım sıkıntınız var. Birine kefil mi oldunuz, ne yaptınız, ne ettiniz bilemiyorum ama maddi anlamda çok fazla darlık ve sıkıntı çektiğinizi görmekteyim. Bu konu ile alakalı da feraha çıkacak mısınız? Çıkacaksınız. 3 ay, bakın 3 aylık bir zaman içerisinde borçlar ile alakalı tamamıyla bitmese de bir toparlanma olacak diyebilirim. Bütün alacaklarınızı toparlayamasanız dahi en azından sizi ferahlatacak derecede ama gene sizin olan paranız gelecek. Böyle havadan bir para değil. Kazançlarınız da olacak. Ok işaretleri yukarıyı göstermekte. Yükselişiniz olacak. Yeni projelerde adınızı duyuracak gibi gördüm sizleri. Sizi yanlış yola, yanlış işe, yanlış projelere sürüklemek isteyen birileri olabilir. Size gelecek olan teklifleri de çok iyi bir şekilde değerlendirme enerjisinde olacaksınız. Her teklife atlamayacaksınız. Bakın sazan gibi her teklife atlamayacaksınız. Oltaya gelmeyeceksiniz. Yanlış teklifleri kendinizden uzak tutacaksınız. Kimsenin 3 kuruşunda 5 kuruşunda gözünüz yok. Kimseden destek aldığınız da yok. Tam aksine siz destek veriyorsunuz birilerine. Ama gene de sizi yanlış yaftalamaya çalışan birileri olabilir. Bunları da gerçek adalete bırakmış da olabilirsiniz. İlahi adalete de bırakmış olabilirsiniz. Rabbim diyorsunuz. Herkesin kendi gönlüne göre versin dediğinizi duyar gibiyim. Aşırı derece sabırlı olacaksınız. Bakın sabır çalıştırma enerjisinde ve sabır çalıştırma potansiyelinde olacaksınız. Sabrınızı sınayan birileri olabilir. Ama sabrınızın sonu selamet olacak mı? Olacak. Aile içerisinde büyük bir huzur, ondan sonra büyük bir mutluluk, sıkıntıların en azından böyle ikiye bölünmüş fikir ayrılıklarının son bulması gibi durumlar olacak. Sanki ikiye bölünen durumlar var, fikir ayrılıkları var. Bir taraf başka derken diğer taraf bambaşka fikir ortaya koyuyor olabilir. Fikir alışverişi ile alakalı uzlaşamadığınız konular ile alakalı da birlik, beraberlik ve bütünlük içerisinde olacak mısınız? Olacaksınız. Hanenizden bir kişinin evlilik ile alakalı, nişan, söz ile alakalı konuları gündem olabilir. Yani böyle aile içerisinde çok aşırı kalabalık olmadan yapılacak bir kutlamadan da burada bahsetmekte. En doğru kararı alacak olarak gördüm sizleri. Yaptığınız işlerde en doğru kararları alacak mısınız? Alacaksınız. Evet, bay ya da bayansınız. Her kim beni dinliyor ve izliyor ise kısacık da tarot açılımına baktıktan sonra yüklemelerde sıkıntı olabiliyor. Bu yüzden kısa tutuyorum bu videoları. Şöyle bir bakalım. Uzun videolar da gelecek ama ilerleyen zamanlarda takipte kalın. Beğeni ve yorum atmayı da ihmal etmeyin. Bay ya da bayansınız. Şöyle bir kartlarımıza sorduğumuzda aşk, iş ve kariyer dediğimde bakalım ilk kartımız Bizlere nelerden bahsetmekte? Sizi kandırmaya milyon milyon fırın ekmek yemeleri dahi yetmeyecek diyebilirim. Her konuda bilge bir karakteriniz var. Yani ölüyorum, bitiyorum, o bu şu hepsi fasafiso diyebilirim. Sizi oyuna getirmeye çalışan birileri olabilir ama tabii ki avcunu yalama enerjisinde olacak olarak görülmekte. Her konuya vakıfsınız. Akrep, yengeç ya da balık burcundan bir erilden size bir hediye gelebilir. Size bir teklif gelebilir. Ya da etrafınızda olan böyle bir burca mensup bir kişi var ise bu kişiden size sürpriz teklif ya da güzellik gelecek diyebilirim. Yani makamın sarsılmaz olacak. Bakın imparator. İmparator ve imparatoriçe konumunda olacaksın. Bay ya da bayansın fark etmeksizin imparator ya da imparatoriçe konumunda olacaksın. Makamın, gücün, kuvvetin ve kudretin sarsılmaz olacak olarak görülmekte. Aynı zamanda böyle otoriter kişilerle bir işbirliği yapma enerjisinde belli bir yere gelmiş, belli bir konuma gelmiş, her yerde eli kolu olan birileriyle işbirliği, bir sözleşme, bir anlaşma, böyle yeni projeler ile alakalı da konularınız gündem olabileceği gibi doktor, tıp, öğretmen, kamu kurum ve kuruluşlarında çalışan bir kişiyle bazılarınızın dostluğu ya da yakınlık derecesi her ne olacak ise yeni bir arkadaşlığı da gündeminde olabilir. Yani bu kişiden de aslında çok güzellikler göreceksiniz. Evet bakın kupa şövalyesi ve kupa kralı. Bazılarınıza 35 yaş kupa prensi. Anam kupalardan gidiyoruz. Bu kupalar nedir? Bu kupalar nedir bilemiyorum ama bazılarınıza böyle 35 yaş üzeri bir akrep, balık ya da yengeç burcu erkeğinden yardım, destek, yeni fikirler ya da bir barış teklifi gelecek iken bazılarınıza da işte 25-35 yaş arası birinden bir teklif gelebilir. Aradan böyle kız şeyler için de söylüyorum. Sizlere de gene 20'li yaşlarda bir yengeç, balık, akrep burcu bir erkeğinden bir teklif gelme, bir destek gelme, bir arkadaşlık gibi konularınız yakın bir zaman diliminde olacak diyebilirim. Özellikle bu açılımı dinledikten ikili bir vade içerisinde olabilir. 2 gün, 2 hafta, ayın ikili bir vadesi, aralığın 12'si 22'si gibi gibi de düşünebilirsiniz. Aşk hayatınız ile alakalı anam videolarda kısıtlanıyor ama yani bakın sımsıkı birbirinize sarılacağınız burada kesinlikle görülmekte ortada diyebiliriz. Evet, ilahi adalet ile alakalı bir takım konularda bakın mahkeme kartı geldi. Askıya aldığınız durumlar var ise su akar yolunu bulur dediğiniz konular ile alakalı da büyük bir aydınlanma yaşayacaksınız. Parasal anlamda güçleneceksiniz. Özlemlerin ve hasretliğin de kesinlikle ve kesinlikle ister aşk ister dostluk olsun ortadan kalkacağı görülmekte. Bazılarınız ikili bir vade, bazılarınız da altılı bir vade içerisinde kavuşma enerjisinde kırgın olduğu birilerine olacak diyebiliriz. Hakkınızda hayırlısı olsun diyelim. Hoşça kalın, dostça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sevgiler, selamlar. Bay bay.